Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir ekran. Çok seviyorum bu ekranı. Siyah top verdi arkadaşlar. Zico mu? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Yıldırım. Ekranda da gördüğünüz gibi yepyeni bir PES 2021 mobile top açılımı videosuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Hiç uzatmayacağım arkadaşlar, direkt videoya geçmek istiyorum. Videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu kadar emek veriyoruz. Lütfen emeğe saygıdan bir like atmayı çok görmeyin arkadaşlar. Videoya geçiyoruz arkadaşlar. Sözleşme kısmına giriyoruz. Gerçekten bugünkü güncellemeden sonra çok güzel etkinlikler ve çok güzel özellikler geldi arkadaşlar. Birçok hediye verdi. Temsilci kısmına giriyoruz arkadaşlar. Flamengo takım oyuncular geldi ama ben bugün Flamengo'dan top açmayacağım arkadaşlar. Iconic Moment Juventus'tan 3 tane ücretsiz top verdi. Ben bugün onlardan 3 top açacağım. Player of the Week'ten, yani haftanın oyuncularından da 100 My Club paralarıyla 3'er tane top açacağım. Daha sonra en güzel olanına geliyorum arkadaşlar. Flamengo'nun efsanelerinden bir tane ücretsiz top verdi arkadaşlar. Burada 4 tane Flamengo efsanesi bulunuyor. Yani %100 efsaneyi bulacağız arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. O yüzden hemen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk topumu Iconic Moment Juventus'tan açıyorum arkadaşlar. Burada şansımız çok yok ama yine de deneyeceğiz arkadaşlar. Ücretsiz olarak ilk topumuzu açıyoruz. İlk topumuzda bulamadık efsaneyi arkadaşlar. Dediğim gibi burada bulma olasılığımız çok düşük ama yine de deniyoruz. İkinci topumuzu açıyoruz arkadaşlar Iconic Moment Juventus'ta. Yine bulamadık arkadaşlar. Sağlık olsun. Delali verdi. Evet arkadaşlar, Iconic Moment'ta son topumuzu deniyoruz arkadaşlar. Umarım son topumuzda bir şans olarak bulabiliriz. Yine bulamadık arkadaşlar. Sağlık olsun ama bulamadığım için üzülmedim. Dediğim gibi burada şansımız gerçekten çok düşük. Son topumuzu görelim. İtalya'ya gidiyoruz.
Juventus'tan bir oyuncu verdi. Juventus'un 9 numarası Alvaro Morata. Evet arkadaşlar. Iconic Moment Juventus'u tamamladık arkadaşlar. Şimdi Player of the Week'e geçiyoruz arkadaşlar. Yani haftanın oyuncularına. Öncelikle size hemen kısaca haftanın oyuncularını tanıtayım arkadaşlar. Di Maria, Bruno Fernandes, Leroy Sané, Hakim Ziyech, Stephen Mandanda, Carlos Soler, Mario Götze, Watkins, Pedro Gonçalves, Tavernier, Gertrude arkadaşlar. Ben bugün haftanın oyuncularından Angel Di Maria'yı, Bruno Fernandes'i ve Leroy Sané'nin üçünden birini bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım istediğim oyuncuları bulabilirim. Siz yorumlarda istediğiniz oyuncuları yazabilirsiniz arkadaşlar. 100 My Club parasıyla Player of the Week'te ilk topumuzu açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İngiltere'ye gidiyoruz. Bruno Fernandes gelebilir. Sağ ayaklı bir futbolcu Manchester United'dan 18 numarası Bruno Fernandes. Evet arkadaşlar. Bruno Fernandes'i ilk topumuzda bulduk. Player of the Week'e çok iyi başladık arkadaşlar. 100 My Club parasıyla haftanın oyuncularında ikinci topumuzu açıyoruz arkadaşlar. Umarım bunda Di Maria'yı ve de Leroy veya Leroy Sané'yi bulabilirim arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Altın top mu verecek? Evet arkadaşlar. Altın topu verdi. Tavernier olabilir arkadaşlar. Evet. Rangers'tan Tavernier. İkinci topumuz olmadı arkadaşlar ama sağlık olsun diyelim. Haftanın oyuncularında üçüncü topumuzu açıyoruz arkadaşlar. 100 My Club parasıyla üçüncü topumuz. Son topumuzu açıyoruz arkadaşlar haftanın oyuncularında. Umarım Di Maria'yı veya Leroy Sané'yi bulabilirim. Fransa'ya gidiyoruz. Di Maria mı? Sol ayaklı bir futbolcu. Paris Saint Germain'den Angel Di Maria. Evet arkadaşlar, 3'te 2 yaptık. Gerçekten çok güzel oldu. Di Maria'yı çok seviyorum arkadaşlar. Çok beğendiğim bir oyuncu. Evet arkadaşlar, Player of the Week de bitti. Şimdi videonun en güzel kısmına geliyoruz arkadaşlar. Flamengo efsanelerine. Hemen kısaca 4 tane efsanemizi size tanıtayım arkadaşlar.
Hemen tanıtıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %75'lik siyah top bulma oranımız var. Bir tane altın topumuz var. Zico, Romario, Bebeto ve Denilson arkadaşlar. Umarım altın topu bulmam, bu 4 oyuncu arasında siyah topu bulabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen Flamengo'daki efsanelerimizden biri için anlaş diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir ekran. Çok seviyorum bu ekranı. Siyah top verdi arkadaşlar. Zico mu? Galiba Zico arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zico'yu bulduk. Gerçekten max seviyesi en yüksek oyuncuyu bulduk arkadaşlar. Çok güzel oldu. Umarım siz de istediğiniz oyuncuları bulabilmişsinizdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok uzun bir video olmadı. Ama umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.